Bilgi Sarmalı AYT Matematik kitabından çok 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 güzel bir fonksiyon sorusu. Çok çok gerçekten seçici bir soru. Bu soruda çoğu kişi hata yapar. Eminim ki hata yapar yani. Hemen çözüme geçiyorum. M ve N birer gerçel sayı olmak üzere bir f fonksiyonu eksi 2 4 kapalı aralığından M11 kapalı aralığına tanımlanmış. Fx eşittir eksi x artan biçiminde tanımlanmış aynı zamanda kural olarak. F fonksiyonu örten fonksiyon olduğuna göre n eksi m değeri kaçtır? Örten neydi arkadaşlar? Hemen hatırlayalım. Şurada değerlerimiz olsun. Hepsi birbiriyle eşleşecek. Boş eleman kalmayacak. Şimdi şurayı siliyorum. Bunu anladık. Demek ki şu tanım kümesiyle bu değer kümesi birebir eşleşecek. Boş eleman kalmayacak. Peki bu sorudaki asıl olay ne? Fx fonksiyonu nasıl bir fonksiyon? Evet, ben seni duyuyorum. Diyorsun ki doğrusal hocam. Doğrusal ama koordinat sistemini çizdiğimde şu şekil bir fonksiyon mu? Yani artan mı? Yoksa şu şekil bir fonksiyon mu? Azalan mı? Ona da x'in önündeki katsayı karar veriyor. X'in önündeki katsayı negatifse benim fonksiyonum azalan. O zaman şurayı siliyorum. Azalan olduğu için şuradaki eksi 2 11'e gidecek. 4 de m'ye gidecek. Eğer ki artan bir fonksiyon olsaydı hiç sıkıntı yoktu. Direkt eksi 2 m'ye gidecekti. 4 de 11'e gidecekti. Ama azalan olduğunda bakın az değerler mesela eksi 2 bakın daha yukarılara gidiyor. Ama mesela bakın 5 dediğim değer bakın negatif değerlere gidiyor. Bu sorudaki olay bu. O zaman eksi 2 11'e gidecekse f eksi 2 eşittir 11 diyorum. X yerine eksi 2 yazdım. Orası 2 oldu. Artı n eşittir 11'den. N'i buradan 9 buldum. Yani fx dediğim değer eksi x artı 9'muş. 4 de m'ye gidecek. F4 eşittir eksi 4 artı 9 eşittir m'den. M'yi de buradan 5 buldum. Bana n eksi m değerini soruyor. 9 eksi 5'ten 4 cevabını buldum. İşaretledim. Seçici bir soru. Yani bu soru tipini bir kere gördüysen eyvallah yaparsın ama şuradaki özellikle x'in önündeki katsayının fonksiyonun azalan olduğuna karar vermesini göremezsen bu soruyu kesinlikle yanlış yaparsın. Hepinize 2026 TYT ve AYT serüveninde başarılar diliyorum arkadaşlar.